If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Selam gençler. Başladık. Hoş geldiniz gençler. Gününüz güzel olsun. Bugün ah, bakalım nasıl kaç kelle alacağız.
Karşılaşma bulundu.
Hızlı buldu lan. Hadi bakalım. Icebox severim. Lane'imizi alalım. <clears throat> Hepsi yalan bu arada gençler. Hepsi yalan beyler bu arada.
Kanka bir an anlattığım konuya hepsi yalan diyor sandım.
Nasıl hepsi yalan?
Nasıl duyuyor diye ekrana mal mal baktım üç saniye falan. Çok ko- Allah çarpsın çok korktum.
Oğlum dört entry mi? Harbi mi?
beş yapalım.
Kanka bilemedim.
Fark etmiyor. Ya smoke olan yani smoke olması gereken bir harita değil bence.
<laughs> Falan. Bence de Neon alsın bu map'te var ya, sen coşarsın ha.
dört entry yapalım.
Hepsi yalan.
Ben de kollayıcınız olarak Brimstone alayım. <laughs>
Oy, hadi bakalım. Böyle mikrofon var mı?
Onlar yaka top oynarken
Böyle.
Var var kanka, o dışarıda benim prem.
topla cepheleri yakıyordu.
Kom kompun güzelliği
Sigara içmeye gitti.
Ha.
peki.
Üzülüyor yalnız, fark ettiniz mi?
Ben yorum main'im.
Yoru bir üzüldü Veyle'in mikrofonu var deyince.
Aynen.
Çikolata sütüm bitti.
Afiyet.
Aa, karşıdaki de benim. Dert değil, kendimizi de döveriz.
Skinleri değiştirdim ya.
Şuradan. A mı oynayacağız?
Kanka ne yapalım? Klasik A şekli.
Hadi bakalım.
Bir dakika bir cross ayarlamaya çalışıyorum.
Yakın yakın yakın. Ananı karını sikim, silah çekemedim.
Düşme Ahmet'im.
Hemen döneceğim. A'da birden fazla düşman.
Oğlum düştünüz, ne yapacağız? Ananı s-
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan! Arka gelmiş.
Spike A'da düştü.
Açtın mı? Yayını. Söyle bakayım, Twitch mi?
YouTube.
YouTube.
Jetleri naz yapıyor.
Büyük platforma başladım.
Peki öyle.
Kimlesin?
Es eskiden YouTube'cuydum, geriden geliyorum. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Aa, evet, aklıma geldi. Buradan niye açmıyorsun yayını?
Ne?
Buradan açsana.
Ne YouTube?
Chat, yani insan gelirse chatte mi?
Ne yapacağım buradan? Yok, canlı yayın değil ama.
Ha değil mi?
Paylaşım yapacağım.
He.
İlk başta paylaşım yapacağım. İzlenmeye başladıktan sonra canlı yayın açarsın.
Kim oynuyor?
Gidiyorum.
Birazdan dönerim.
dört entry yapıyoruz. Ben öldüm.
Spike B'de düştü.
Yakın.
Ha Doruk.
Backside'de.
Bir gelsene.
Bu spike'ı bana veren kim?
Silah attım, jeton alsana.
Dolduruyorum.
Ver spike'ını ver.
Düşman kaldı.
Şimdi Doruk, Umut abin yemeğe geliyor. O yüzden e, hemen salonu mutfağı bir toplayıver. Salondaki masayı falan yerine koy. Mutfağı da güzel bir ayar çek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi. Ne koyamamız güzel oldu.
Ben çaldık oğlum. Tamam.
Görüşürüz.
Sonunda kurtuldum.
Beyler Ace nere amına koyayım?
Ace mi? Aze. O mu?
Aha.
Bilmiyorum kanka. Tekrar B mi A mı nasıl yapıyoruz? A mı oynuyoruz?
Beraberliğimiz burada bitiyor.
Bulldog atsana ya da atma bakayım.
A'da bir kişiyi vuracağım.
Ben A'ya gireceğim ya.
Kuvvet işareti burada.
A'da.
Yem çıktı.
Çok iyi.
Birazdan dönerim.
Ben de can yok. Jet'i versene bana canımı.
Duman indi.
A'da düşman görüldü.
A'da düşman görüldü.
Gözlerini kapatalım.
Spike yerinde. Dibine.
Dört var beyler.
A'da düşman var.
Heaven kalabalık ya.
Acıdı mı?
Geçti.
Bir düşman kaldı.
O da herhalde orada ya. Aynen.
Sağ baştan say.
Liderlik yapacaksan düzgün giyin. Brimstone. Söyle.
Hala elimde Stinger var. Çok moralim bozuldu.
At bana, sen vandal çek hadi.
Tam tipik şey ya. Yoru, yoru stili ama.
Osuruk işte de atayım.
Kanka Jack osuruk mu? Jack osuruk mu?
Jack Osuruk.
Jack osuruk kanka.
Yoksa Jack osuruk. Ha, ben yapacağım.
Şerif atsana Şerif.
Bu enter deneyecek hep bu lavuk. Ama kanka. Aa, ooo.
Spike A'da düştü.
Yoru yoru.
Efendim anneciğim.
Kapıyı açın oğlum. Hazırlık yapıyorum.
Tamamdır. Doruk kapıyı açar mısın? Annem geldi de.
Chamber ne kadar rahatsız eden bir şey. Orospu çocuğun tipe bak. elli beş euro.
Spike ortada düştü. Spike bende. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim yetmiş dört euro.
Sana bir tane kapıda.
Tertemiz.
Beyler burada çok çaresiz bir ölüm yaşandı az önce, haberiniz olsun.
Burada boyutlar arası dokuz zayıf.
Çaresizim, çaresiz.
Evet be. O harbiden
Bir gün gelir biter aşkımız.
onun biraz şeyi var.
İstiyorsanız bana bir hızlandırma atın, ben o jeti vurayım.
Olur kanka atayım. Nerede, nereye atayım?
Az, ben sana bir kere sokayım. Acıdan hızlanırsan zaten.
Nereye atayım?
Boş yapıyor, aldım arkamı. Benim la jetim ya.
Kuvvet işareti burada.
Hayda.
Güzel hızlandı aslan kardeşim benim.
Yok ama. Bu hile bence.
Oha klondan el sattı. Çık çık. Arka açısı onu vuralım, dörde üç oynayalım, bekleyin.
Oğlum ya.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Tam kafadan.
Kanka bak bu çocukta eğim yok ama röntgen bence var. Ben size söyleyeyim.
Hmm.
Zayıflığını göster.
Normalde çünkü çocuk buraya dashleyerek geliyor. Buraya Q bastım, bana bakıyordu şuradan, sonra döndü sizi vurdu falan falan. Sağ
Falan filan yani. Gel beyim. Ben o çocukta bir şey olduğundan şüpheliyim ya.
Bu arada B,
İşaretimle.
B'ye gideceğimiz çok şey. İstiyorsanız mid yapalım.
Spike burada.
Vuralım.
Olur kanka.
Ultim var ya.
Eko muyuz peki?
Ama jet gelecek yine. Eko yapalım okey hadi.
Tamam.
Ya da Eko B yapalım. Bana küre aldırın şu yakını.
Bu iş bende.
Kuvvet işareti burada.
Burası.
Yakın yoru. iki bir Clove artı jet üç kişi.
Döndürsenize. Bir de dikkat edin.
O ne oğlum ya. Kanka ben bir şey demeyeceğim.
Buraya.
Birim koş buraya koş birim.
O B O B.
Duman atıyorum.
Koşamaz.
Oğlum direkt ya kapanmamış oğlum.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
İşte şimdi yarrağı yediğimizin vaktidir.
Pencere kapanmış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yem çıktı.
Ent.
Mevzuyu biliyorsunuz. Ekipmanı alıp aynen oraya dönüyoruz. Kimseden şikayet istemiyorum.
Oğlum bence vuralım ya. Ne diyorsunuz? O ben tüp üstü koşar o chamber'ı vururum yani istiyorsanız. Eğer Windows'um şurayı biri alırsa. Windows kim kanka?
Deneyelim. Şu aşağı nasıl kapanmadı? Ben smoke attım, pencere kapandı ama.
Zıplayalım.
Orayı kapamak zor.
Kuvvet işareti burada.
Tüp.
Kanka bu ne?
Arka açılmış. Arka açıldı.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Enteresan.
Yüzünü çamur. Anasını götünden sik.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Bir garip oynayış tarzları var da. Hayırlısı. Normalde dört entry bizim girmemiz lazım aslında ya. Zangır zungur vuruyor herifler.
Tam A koşalım diyorsanız bir daha deneyeyim kanka ben o Jett'i. Ama bir daha beni havada vurursa delileneceğim. Duracağım ben.
E zıplama oğlum oraya.
Zıplamasan da aşağıda vuruyor canımın içi.
E tamam, aşağıda vursa en azından zıpladığın için ölmüş olmazsan bana.
Ulti atacağım yeme yoru.
Ne görecek?
Tamam at seni.
Hazırsanız aralarına da bu noktaya döneceğim.
Bizim jet yedi ultiyi.
Duman indi. Dibine. Kaçış yok.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
yüz seksen chamber.
Ultim var kanka, çok ölmeyin oyalayın.
Duman atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gökte ne var?
Ah lan, onu vursan diğeri low'du.
Evet.
Yaralamışlar bile.
Side'e giriyoruz da side'ı tutamıyoruz. Ben çıkıp ekstra denesem bile yapamıyoruz. Niye anlamıyorum.
Jet O P mi bekleyeceksin? Atabilir misin Guardian bana? Full armor'luyum. Eyvallah kanka, çok sağ ol.
Görmedim. Kanka bilmiyorum. Yani entry almadığımız sürece zor bu side tutmak.
Ya jetleri çok özgüvenli kanka. Biraz da biz olsak aslında yeriz onu da.
Evet tamam, salın ben önden, ben halledeyim hocam.
Jet burada değil herhalde. Yoksa pikler de oynadım.
Dolduruyorum.
Ya bu bak.
Gözlerini kapatın.
Beni biraz özleyin.
Duman atıyorum.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Körüm olabilir.
Ayakta kalan
Oğlum adam atlayıp bir de kimi vurdu? Meleği mi vurdu? Nasıl vuramadınız onu?
Çözemedim ya.
Adamı düşürdüm, side'e girdim, yoruyu düşürdük. Yine de gitti el. Nasıl gidiyor?
<clears throat> Anlamadım ki. Side'a girdim, tek kaldım ama.
Kanka şurada Veli'yi şeyi düşürdüm. Clove'u düşürdüm. Backside'e oynadım. Yoru'nun üstüne. Yoru'yu vurdunuz. Ondan sonra çıkayım dedim, alan kontrolü yapayım. Bir baktım tek kalmışım. Clove ulti açmış, atlamış. Bizden birini vurmuş, üstüme gelmiş bir de. Ulti açacağım be.
Kuvvet işareti bende.
Sova Jet bir. Oğlum. Bak iki düşürdüm. Hadi incanlar. Hadi.
Ne görecekler ki?
Beni biraz özleyin. Yavaş yavaş. Görüşürüz.
Geber.
B'de düşman görüldü.
Etti kanka o backside'deki.
Duman indi. Buraya dikkat. Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Beşte beş.
Oğlum nereye gitsek peki? Jet'in orada olması ve üç tutması normal mi?
Evet birazcık garip yani. O konuda haklısınız. Ya çok fena tahmin yetenekleri var.
Roundların canı çok belli.
Ne?
Ya da orospu çocuğuyla.
Karamalla kola kola.
O pisen var mı?
Makarna.
Gel değişelim istersen.
Alırım.
Hayır mesela bak dört el üst üste falan gittik kanka A'ya. Hep oradaydı.
Düşürdü lavuk yani beni oyundan harbi düşürdü kanka.
Kanka Reyna'ya drop atsana.
Bir el sadece öyle şeye gittik. B'ye gittik kanka. üç kişi B'de. Anlamadım yani. Ve A gidince Sova da A'da oluyor. Ok atıyor buraya köşeye.
Burası.
Çok enteresan ya. Tesadüf mü amına?
İlk bekleyin ya.
Yük kalmadı.
Yani-
Aa ben skill almamışım.
Tam alnının ortası.
Bak mesela burada.
Bu noktaya döneceğim.
Altta.
Ben kaçtım.
Spike A'da düştü.
Ananı sikeyim ben onu nasıl misal?
Spike bende.
Hala orada lan.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Zıplayalım. Geberdi.
Şeydim o kör aldım. Ay, keşke o bir devam etseydim.
Bu yarının son turu.
Cebinizdekileri harcamayacaksanız bana güzel bir hediye alabilirsiniz.
Beni utandırmayın.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bak.
Çekilin yolumdan. Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl yani ya? Kanka bunlardan biri yüzde yüz info veriyor biliyor musunuz mu? yüzde yüz.
Duman atıyorum.
Sıradaki gelsin.
Ben önden geldi sandım.
Taraf değiştiriliyor.
yüzde yüz var ya. Ben düşünmüyorum kırmızı olduğunu da.
Oğlum karşı Chamber'ın yanında reportlarken niye takım adını reportla diyor?
Kanka şey herhalde. Dur bakayım. Ya o bazılarında çıkıyor kanka o herhalde bir takımlarım var bunların. Onlar herhalde ya. Yanlış bilmiyorsam.
Oğlum yanlışlıkla teslim ol bastım lan. Vermeyin, ben bastım. Söylemeyin ya.
Evet.
Hiç komik olmaz.
Arkası dönüp geliyor ya.
Mid'de altmış vurdum.
Spike yerleştirildi.
Çekil. Sakın kal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum nereden?
Görüş kısıtlanıyor.
Başlattın F F F beş mi versin? Ne yapsın?
Yo yo verme verme oyna.
Kanka zaten kalmış peki.
üç tur kanka. Reportlayın kanka her öldüğünde belki ben yarın mutlu olurum, nasıl güzel olur.
Diyor hep diyorum zaten ya.
Kanka bak benim nerede röntgen var dedim biliyor musun? Şuradan ben normalde hep alttan çıkıyorum. Altta çıktığımda boruda oynuyor. Bir kere Q basayım dedim. Bir baktım çocuk şurada eğim koymuş bana. Böyle bir şey o yok ya.
Kanka bu arada <clears throat> ben de normalde B K L'de yaptım onu. T P kör yapıyorum şuraya.
Hadi göreyim sizi.
Hiç kimse yoktu mid tarafında falan. Yoru direkt geldi kafama baktı. Infosunu verdiler ona. O çocuğa.
Bir tane mid mi var lan?
Yakın var kanka.
Hazırlık yapıyorum.
Spike B'de düştü.
Bana bulaşma.
Spike yerleştirildi.
Yakın gelmiş
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldü. Gidiyorum.
Ananı sikeyim.
Ent ent. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Oğlum chat adam low'muş lan,
Elinize sağlık kanka, kusura bakmayın.
Düşmanın görüşünü kapatacak.
direkt body denerdim.
Sonra da biz bastıracağız.
Ne?
Adam low'muş diyorum karşı yoru.
Hı.
Zıplayalım.
Galiba.
Aa.
Base'de bekliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne? Bu ne orospu çocukları kanguru kanguru.
Spike yerleştirildi.
Aa! <laughs> Oğlum mouse klavyeye vurdum, elim gitti anasını sikeyim.
<laughs> Ya oğlum.
Son sayı.
Ben saldırdıktan sonra hareket et.
Adam eli ayağına dolaşmış amına koyayım.
O an sayılır.
<laughs>
Mit mit.
Ya oğlum.
Ya orospu çocuk klona sıkıyor kanka, kafayı yiyeceğim şimdi.
Yavaşlatıyorum.
Girdi be ya, haberiniz olsun bak arkadan vurmasın.
Gözlerini kapatalım.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike yerleştirildi. Üç. Ultim hazır.
Sarı biri. Fake olma ihtimali yüksek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yük kalmadı ki.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde. Ah! Neyse ne.
Tek tabanca.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Bakın da üç beş bir şey öğrenin.
Çekilin yolumdan.
Ya sokacağım şimdi. Hareketlere bak.
Ya oynuyorlar da.
Birazdan dönerim.
Kaçış yok.
Yem çıktı.
Oğlum bu ne ya?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Buldum seni.
Hop. Alo.
Teçhizat lazım.
Odaklanın biraz.
Drop çıkar mı Jet?
Oğlum bu ne lan, kalkasını hiç alamadım. Kanka şey atarım, bulldog ya da.
Ekipman lazım. Sağ ol.
Buraya neyle çıkıyorlar lan? Drone'la mı çıkıyorlar?
Kanka bazı.
Orospu çocuğu kesin hile bu orospu çocuğu ya.
Kuvvet işareti burada. Duman atıyorum. Dibine.
Spike yerleştirildi.
A da var.
Sıradaki gelsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bekleyişe bak.
Sen bu skill koparana kadar otuz bir çekmezsen fena değil.
Alayım mı lan?
Şu anda videosunu açacağım.
Yakıştırın.
Nerede oğlum adam?
Abi lan. <laughs> Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Neyse.
Elinize
Kendi öz şeylerime geçeyim de. Kuzenim de oynuyor benim hesapta. Böyle daha iyi.